Ustam eline sağlık.
Sağ ol usta.
Ustam bugün ne var, ne yapacaksın?
Vallahi canım acı az bir şey un helvası istedi.
Hı hı.
Yavaş yavaş onu yapacağım.
Sürpriz bir tarif mi bu da?
Ya bilmiyorum artık.
Bu güzel bir şey. Sen önce çok yapardın bunu.
Evet, evet. Evet, evet. Şöyle.
Yağımız var. Yağ değil mi o?
Yalnızca yağ bir de un. Hı.
Bunu karıştıracaksın mı?
Evet, evet.
Şeker falan kullanacaksın bunu.
Tabii, tabii. Biraz da şeker koyacağım buna.
Bu kaç dakikada pişer?
on dakika, on beş dakikada hepsi hazır olur.
Öğlene ne vardı? Yemek ne vardı? Ne yedin?
Öğlene sade kıyma dürüm ettim, yedim.
Acı biber var mıydı yanında?
Yok, acı değildi bugün. Bir acısız gün geçirdik.
Afiyet olsun.
Sağ ol ustam.
Bu kaç dakikada hazır olur?
İşte on dakika falan sürer.
Ustam çam fıstığı da
Ya biraz ondan var.
var.
Heh. Biraz içine atayım da biraz.
Güzel olur mu?
Tabii güzel olur, kötü olmaz. Hı.
Bol malzemeli oldu ha usta.
Evet.
Ustam şekeri mi ilave edeceğim?
Evet, az bir şey şeker koyacağım.
İstersen ilave et şekerini. Şimdi ne var ustam sırada, ne ilave edeceğim?
Az bir şey de süt koyacağım.
Bir bardak mı?
Evet.
Bu tatlının adını bilenler yoruma yazsınlar olmaz.
Evet.
Olur mu?
Olur.
Biz un helvası mı diyoruz?
E, un helvası.
Tam kıvam olmaya başladı. Katılaştı.
Evet. Altını kıstım.
Kaç dakikada hazır mı?
Hemen hemen ha, bir iki üç dakikada hemen
Ustam hazır şimdi.
hazır.
Bir tadına bak istersen.
Tamam. Hemen iki üç dakikada bunu
Pişirdin.
pişirdik, meydana getirdik.
Şimdi tatlımız hazır. on dakika içinde yaptın.
Evet.
Doğru mu? İstersen bir tadına bak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bir de sen bunu askerde mi çok yerdin?
Çok.
Oradan mı çok yapardın?
Orada gördük zaten. Burada görmedik hiç.
Görmedim.
Evet. Ondan sonra da kendi kendimize yaparız. İstersen sen de bak tadına.
Bir de ben bakayım tadına.
Hı.
Bismillahirrahmanirrahim. Güzel olmuş ama.
Hı.
Eline sağlık.
Sağ ol. Hiç midenizi falan da rahatsız etmez. Hafif. üç dört çeşit mamulden çok güzel.
Herkes diyor ustam konuştur biz dinleyelim. Ustam anlatsın biz dinleyelim.
Allah razı olsun.
Bak.
Çok güzel nimetler. İşte her şeyi yapmak lazım. Yapınca da iyi kötü anlamak lazım. Yoksa bu da olmuyor.
Bir de ustam rahat konuşabilirsin. Biraz İstanbul Türkçesine doğru kaçayım ama. <laughs>
<laughs> Ya ne yapalım işte. Bazı arkadaşlar da çok evet diyormuşum. Buna kadar yazmışlar. Ne yapalım işte. Dilimiz alışmış.
Bir de evet, evet, evet çok şey değil.
Evet, evet.
<laughs> Alışkanlık mı olmuş?
Alışkanlık. Bu da unlu olduğu için ağzımıza atınca ağzımıza yapışık. <laughs> Sağ olun.
Ustam eline sağlık. Güzel bir tatlıydık. Ama böyle giderse yüz yüz elli kilo oluruz.
He, zaten herhalde yüz on beşi geçtik.
Senin acil zamanda diyete başlaman lazım.
Bilmeyeyim ki ya ama diyet deyince canım sıkılıyor benim ya.
Vallahi ona geçmen lazım sen.
Keşke yediğimizi yakabilsek. Yürümen de olmuyor, koşmanan da olmuyor.
Aynen.
Evet.
İnşallah olur o da.
İnşallah, inşallah.
Video için de teşekkür.
Allah razı olsun. Sağ ol.
İnşallah yarın da başka videolar çekelim.
İnşallah kısmet olursa.
Güzel et videosu falan yine yapıp çekelim.
İşte ne bulursak onu çekiyoruz.
İnşallah.
He he.
Lütfen kanalımıza da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yolunuz Gaziantep'e düşerse seni nasıl bulsunlar usta?
Küşlemeci Mehmet Usta, Kızılay Kan Merkezi'nin karşısında sizleri bekliyoruz. Allah'a emanet olun.
Olun. Hoşça kalın.
Olun.
Görüşürüz.
Sağlıklı günler dilerim. Sağ olun.